Peki altın.
Devam edelim.
Altında bugün bir miktar aşağı yönlü bir hareketlilik. Gümüş daha sert düşüyor. %1'in üzerinde sabah bir satış vardı. Şimdi artıya dönmüş bu arada. Hani ben yayın yaparken sabah böyle hareketlilik yoğun gibiydi.
Gümüş ayrışacak.
Çok volatil. 59 dolara kadar geldi. Yani bu yıl evet 60 hedefiniz var.
60 demiştik değil mi?
Zaten hani bunu herhalde aylardır sene başından bu yana üstüne basa basa 2011-2012 zirvesini aşağı yani 53'lerin 54'lerin üzerine gelir. Oradan da yeni bir rekor bizi bekler demiştiniz. Önce altın diyeyim 6 haftanın zirvesine geldi. Oradan biraz aşağıya sarktı. Ama faiz indirim beklentileri yine kuvvetli seyrediyor. Tabii altına da yarıyor.
Yani seninle geçen cuma konuştuk. Analiz programında da konuştuk bir hafta önce. Yukarı tepkiler olacak 4100 üzerinde kaldıkça ama bir şeyi geçmesi gerekiyor dedik. 4294'e geldi. O 4300 desen orayı. 4300 üzerinde kalıcılık bir günlük, iki günlük ve haftalık oluşmadıkça her hareket tepki olarak etiketlenmeye ve satışa uğramaya yönelik.
Geri bir ATH gelmez diyorsunuz 4300'lerin üzeri gelmezse.
Yani iki tane senaryomuz var. Hatta üç senaryo var ama ikisi ağırlıklı. Biri FED sonrası, FED'e kadar ve FED sonrası. Eğer 4300 üzerinde bir fiyat görmeye başlar ve bu hareket momentum kazanırsa hareket 4500 ve üzerinde yeni bir rekor kırmadan dönmez. Benim beklentim. Senaryo. Ama bu olmadı. FED'e kadar biz 4300 üzerinde kapanış yapamıyorsak o zaman trade'e devam. Orada da şu bölge 3900, 4300 bandı için ama daha çok ağırlıklı 4050, 4150 bandı içinde kalan bir ons altın ikinci senaryo. O da trade'in devamı anlamına geliyor. Bak 5 haftalık ortalama 4137, 4150'ye gelmiş. Diğer ortalamalar aşağıda kalmış. En yakın ortalama 13 haftalık ortalama 4000'e doğru evriliyor. Yani 4000, 4050 şu trend çizgimizde hesaba kattığımızda kırılmaması. Ola ki kırıldı. O zaman üçüncü senaryo devreye girer ve düzeltme, hani herkes olmaz diyor da 3500-3800 bandına doğru geri çekilme gösterir ama burada Rusya-Ukrayna sürecini takip etmekte fayda var. Bugün o Rusya gemisinin uğradığı taciz sonrası Rusya'nın vuruşu umuyorum barışı ötelemez. Sayın Cumhurbaşkanımız da uyarmıştı hatta son açıklamalarında Karadeniz'deki ticaret ağırlıklı ulaşımın engellenmemesi gerekiyor. Üzerinde bir tehdit olmaması gerekiyor demişti Sayın Cumhurbaşkanımız. Onun için bu süreci de yakından takip ederken altın fiyatının da etkisini mutlaka takip edeceğiz. Gelelim gümüşe.
Şimdi altından fazla gümüşü konuşmaya başladık. Neden? Çünkü %100'e yakınca bir getiri yazdı. Yani 27 dolarlardan başladık, 59 dolarları gördük. Rasyo, yani altın gümüş rasyosu 107'lerdeydi Cüneyt Bey. 80'lerin altına gel. 30 puana yakın aşağı yönlü bir gidişi atar.
Valla <clears throat> pardon.
Lütfen devam edin. <laughs>
Söylemiştim demeyi sevmem ama sen söyledin, sağ ol.
Bekliyordum bu hareketi. Çünkü yani şu düşüş sonrası bu kadar sıkışma, yani şöyle, yani yanlış anlamayın, bugünlük bir grafik değil arkadaşlar. İzleyenlere, bütün arkadaşlara.
2006'dan bu yana, hatta 2008'den bu yana.
Yani 2014-2013'ten beri bu kadar bir sıkışma birikimi, enerjiyi hesap etsene. Ve şu rekoru altın 1900'deyken kırmıştı. Altın neredeyse double gitmiş. Gümüş daha yeni gidiyor, olabilir mi bu? Tamam, altınla gümüş arasında mutlaka bir fark olacak. Her zaman altın gümüşe göre bir tık, hatta bazen iki tık üstte olacak. Kabul. Çok farklı çünkü dinamikleri. Ama gümüşün hareketini yadsımayalım. 58 üzerinde bir fiyata geldik. 60'ı beklediğimiz zaten sen biliyorsun, söylüyorduk da. Burada artık 62 dolar çok önemli. 62 dolar geçilecek olursa hareketin 65-76 dolar bandına doğru, şu bölgeye doğru hareketi potansiyel. Ben hatta biraz çıta yükseltiyorum. Bunu da bu yayında açıklamış olayım gümüş için.
Öyle mi?
Bir senelik perspektifte, hatta tam zaman analizde kattığımızda 14-15 aylık perspektifte gümüşün 90 dolar, 100 dolara kadar gitme potansiyeli var. Bunu da net olarak söyleyeyim.
Yani %50'nin üzerinde potansiyel eder. 90 dolar %50'nin üzerinde bir rakam.
Yani mevcut durumda. Ama önce bir 65-70'lere doğru bir hareketini gözlemleyelim.
1-1,5 yılda diyorsunuz.
Ondan sonra kademe kademe konuşacağız.
Şimdi Cüneyt Bey, vaktimiz daralmış, hızlıca Bitcoin'e geliyorum. Kripto piyasalarında önemli sert bir düşüş var ki terminallere göre kripto piyasalarında pazartesi günkü, yani dünkü bu düşüşler yaklaşık 1 milyar dolarlık kaldıraçlı pozisyonunda tasfiye olması neden oldu. Siz hep mesafelisiniz zaten bu kripto varlıklara, değil mi?
Özellikle altcoin'ler.
Altcoin'ler, tabii Bitcoin, Ethereum, işte Ripple, işte Solana, birkaç kripto varlık konuşuyoruz.
Büyük hayal kırıklıkları var. Büyük stoplar var. Stop out'lar var.
Ama altcoin'lerde kan kaybı öylesine derin ki ne dersiniz? Bu arada Ethereum toparlanıyor gibi %4'ün üzerinde artı ama tabii nerelerden geldik 2800'lere, bir de oraya bakmak lazım.
Toparlanıyor. Ama yani hep yükseliş, hep yükseliş yok. Yani umut tacirliği yapmanın da gereği yok. Realist olmakta fayda var. Tamam. Biz hep söylüyoruz. Bitcoin'in arkasına Amerika geçti. Amerika geçtiyse o artık bir kademe kademe bir kabullenişe doğru gider. Ödeme aracı olur, teminat olur.
Çin çok karşı ama Çin diyor ki biz bunu ödeme aracı olarak kabul etmeyiz, stable coin'leri de kullanmayız. Kripto varlıklar bir ödeme aracı değiller.
Değildir. Doğru da söylüyor.
Siz Çin tarafındasınız.
Yani ben rasyonellik tarafındayım. Yani bakın altın bir rezerv. Yani bu da tamam, blockchain teknolojisinde bir şey üretiyorsunuz. Tamam, önemli. Ödemeler sistemi. Fakat blockchain teknolojisinde Bitcoin gibi bir çıktıyı ayırmak gerekiyor. Balina varlıklar kimler? Ben bunu açıklamadan dünya, ben mecbur Amerika mecburiyeti. Yani önce ne yaptılar? Globalde işleme açtılar kendi ülkelerinde. Dolarla, yani bir şey veriyorsun ve dolar alıyorsun.
Hani dolara anarşiydi?
Rezervlerine de koydular, değil mi?
Yani bu nasıl bir anarşi? O zaman Satoshi ya yanlış anlattı ya da konu başka.
Kemikleri sızlıyor olabilir yani eğer hayatta değilse.
Şimdi o derin tartışmaya girmeyeyim, grafiğe döneyim. Yani karşıtlık değil, artık paylaşıyoruz. Bu bir kabulleniş bir noktada. Yani Bitcoin, Ethereum, Solana, Ripple gibi varlıkları diyeyim, kabulleniş ama alt kripto, altcoin'lerde özür dilerim lütfen. Bir kez daha uyarayım. Yok bu işin sonu.
Bu arada 1,5-2 dakikam var. Hemen bakalım teknik seviyelere.
Yani yok bu işin sonu. Hareketi aşağı bekliyorduk ve ne yapıyor? Fiyat ortalamalarla beraber aşağı iniyor. Ve ortalama yukarıda bu hareket daha doğrusu 75'e doğru ilerliyor. Yukarıda şu bölgeyi 90-102 bandını geçecek kuvvete ulaşmadıkça 75 hatta 60 dolara kadar bir hikaye var. Aşağı yönlü. Bir kez daha uyaralım. Yukarı yönlü dirençleri geçmeli. Ortalamalar yıkılmaya başladı çünkü.
Kriptocular bu yayını izlerken bir miktar üzülecekler belli ki.
Ama ben şurada uyardım bak. Şu yeşili geçmesin dedim. Şurada uyardım, şurada uyardım. Yani
Siz 100 binlerden hani başlayan zaten uyarılarınızı yaptınız.
şimdi eşortmanlı Şevket Hoca moduna geçmeyeyim ama <laughs> hani biraz da yayına latife katalım. Şu bölgenin kırılmaması gerekiyordu. Uyardık. Şimdi de diyorum ki aşağı yönlü hareketlerin bitmesi için dirençler geçilmeli. Diyelim
Çok hızlı S&P 500'e bakalım. 5 gün üst üste yükseldi. Bir miktar aşağıya sarktı ama 7000'ler bitirdik maalesef.
bitirdik vakti değil mi?
6800'lerin üzerinde bugün vadeliler biraz yükseliyor gibi.
Yani bir miktar hareket var dünden sonra. Normal. Ya şimdilik bir problem yok ama çok net. 6500, 6800 içinde tüm satışlar FED'e ve FED sonrası konsolide olmalı. O zaman problem yok. Ama onun altına geçtiği an S&P'yi konuşmaya başlarız.
Evet.
DAX'ı da 23 binin altında, 22 bin, 23 binin altında konuşmaya başlarız.
Evet.
O uyarızı da yapalım. Buraların üzerinde veya yatay piyasada sağ olsun yönetmenim bana imkan verdi. İşte bahsettiğim seviye şuralar. Buraya kadar bir hareket, hatta 20 bin liralık bir hareket oluşmamalı ki Borsa İstanbul'da şu ana kadar iyiliğinden faydalanmadı. Sıkıntılarından zarar görmesin.
Yükselişe katılamadık ama düşüşlerde de bakalım umarız ki.
Ha, biz pozitif ayrışırız, ayrışmayız, o ayrı bir konu.
Tabii bazen burada korelasyonumuz farklılık gösteriyor. Çok teşekkür ediyoruz Cüneyt Bey.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık, grafiklerinize sağlık.
Tüm ekibe ve sana da ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Dolu dolu bir yayın. Hepsi öyle sizle.
Eyvallah.
Evet, tüm tabii reji de çok çalışıyor. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza da.